iki bin yirmi ikinin çok önemli gökyüzü olaylarından biri sekiz Kasım'da Boğa burcunun on altı derecesinde bir tam ay tutulması gerçekleşecek. Ve bu tutulmanın hem bu dünyada hem de kişisel yaşamlarımızda büyük etkileri olacak. Ayrıca bu tutulmanın etkileri önümüzdeki altı ay boyunca da devam edecek. Öncelikle bakalım bu tutulma bizi nasıl etkileyecek? Sonra da bu tutulmanın yaratacağı enerjiyi olumlamalarımızla nasıl kendi lehimize çevirebiliriz? Bununla ilgili çalışma yapacağız. Bu ay tutulmasının çok çok benzer şeklini iki bin üç Kasım ayında yaşamıştık. O tarihleri bir hatırlamaya çalışalım. İşte o olaylara çok benzer bir şekilde geçecek bu tutulma ve etkileri. Ancak sekiz Kasım'da yaşayacağımız tutulma Uranüsyen bir tutulma olacak. Yani bizleri şaşırtan, hiç beklemediğimiz gelişmeleri yaşayabileceğimiz, çok hızlı gelişen olaylar içinde kendimizi bulabiliriz. Sonrasında devam eden altı ay boyunca da birçok şeyin değiştiğine şahit olacaksınız. Bu tutulma bize gerçeği maalesef dramatik bir şekilde hissettirecek ve yaşam rotamızda değiştirmemiz gereken şeyleri de hissettirip ortaya çıkaracak. Yani bizim için bir devri kapatacak, yeni bir kapının da açılması için eskinin kapanması gerektiğini bizlere gösterecek. Şunu hayatta yapamam, bunu asla bırakamam dediğiniz her ne varsa bu tutulma bize inanılmaz cesaret vererek yapabileceğimizi gösterecek. Bu biraz dramatik olabilir. Çünkü ay tutulmaları bizi daha duygusal bir hale getirir ve bu duygularla da kararlar alabiliriz. Ay tutulmasında ortaya çıkan şeyleri görmek, fark etmek ve kabul etmek çok önemlidir. Bu bilgiyle savaşamazsınız. Sadece onu görüp kendinize bu enerjiyle yaratabileceğiniz en iyi değişimin ne olduğunu sorgulayabilirsiniz.
İstenmeyen haberler veya beklenmedik olaylarla karşılaşsanız bile bunların sizin tekamülünüz için en iyi şey olduğunu bilin. Kendinizi bu tutulmayla ilgili oluşacak bilgilere açın ve bunun tam da ihtiyacınız olan anda hayatınıza geldiğine güvenin. Kısacası sizi ileriye taşımak için ay tutulmasının gerçekleştiğini anlamanız önemlidir. Bu sizi durağan enerjilerden ve eski kalıplardan çıkarmak için kozmosdan gelen enerjik bir itmedir. Bazen bu ileri hareket sinir sisteminizi rahatsız edebilir ve hatta başlangıçta buna direnebilirsiniz bile. Ay tutulmasında geriye doğru hareket yoktur. Sadece ileriye gitme vardır. Artık ruhsal evriminize hizmet etmeyen enerjilere tutunmaya çalışırsanız yalnızca hayal kırıklığı ve yanlış hizalanma ile karşılaşacaksınız. Ay tutulması hayatınızda serbest bırakılması gereken bir şeyi ortaya çıkarmışsa yapmanız gereken en iyi şey bunu ilerlemeniz için kabul etmektir. Ay tutulması ve onu takip eden aylar enerjilerden, duygulardan ve hatta evriminize hizmet etmeyen insanlardan, olaylardan ayrılma fırsatı sunacaktır. Bu değişiklikler korkutucu ve rahatsız edici gelebilir. Ancak başka bir varoluş biçimine giden köprüyü bir kez geçtiğinizde sizinle en yüksek vizyonlarınız arasında inşa edilmiş bir duvarı aşmış gibi hissedeceksiniz. Tutulmalar hangi biçimde olursa olsun potansiyelinize ulaşmanızı engelleyen engelleri aşmanın zamanıdır. Tutulmalar süptil enerjilerini dinleyenlere kişisel gelişim ve ruhsal olgunlaşma hakkında içgörüler sunar. Unutmayın, bu tutulma size ruhsal evriminiz için gerekli bir şeyi gösterebilir. Bu yüzden dikkat edin. Alanınızda ortaya çıkan her şeyi algılamak için kendinize zaman tanıyın. Ve bu zamanda aceleci kararlar vermekten de kaçının.
Kendinize karşı nazik olun ve en yüksek enerjisel evriminiz için tam şu anda olmanız gereken yerde olduğunuzu bilin. Ve şimdi size bu konuda yardımcı olacak şu olumlamaları da tekrar edelim. Hazırsanız başlayalım. İlk önce derin nefesler alarak kendinizi, ruhunuzu hazır hale getirin. Birkaç derin nefes alın. Sonra da tekrar edelim. Bu ay tutulması benim başlangıcım. O bana evrenin hediyesi. Bu hediyeyi en güzel şekliyle kabul ediyorum. Bu döngünün getirdiği yeniliğe yer açmak için artık bana hizmet etmeyen şeyi salıveriyorum. Burada hislerimin önünde, acılarımın önünde, hikayelerimin önünde duruyorum. Yenilenme sürecinin şu aşamasını anlayabilmek için mücadeleden vazgeçiyorum. Pes etmeden nasıl bırakacağımı öğreniyorum. Dönüşüm ve yenilenme yoluyla yenileniyorum. Bu bilgiye gücümü kaybetmeden teslim olmayı öğreniyorum. Ben özgür olmayı seçiyorum. Bana yanlış yapan, nerede ve ne zaman affedemediklerim varsa herkesi affederek ve tüm boyutlarda, tüm zaman çizgilerinde geçmiş, şimdi ve gelecek için yanlış yaptığım herkesten af dileyerek karmaya bir son veriyorum. Onlardan uzaklaşmak yerine yaralarıma bakıyorum ve onlardan öğrenmem gerekenleri öğreniyorum.
Bu süreçte en büyük korkumun kendimi affedememek olduğunun farkındayım. Tüm boyutlarda, tüm zaman çizgilerinde geçmiş, şimdi ve gelecek. Bütünlük ve gücüme karşı beni kör etmeye çalışan tüm inançları, kişileri ve durumları salıveriyorum. Beni bu enkarnasyondan önce ruhumun planladığı, hayatımın amacından uzaklaştıran her şeyi salıveriyorum. Tüm boyutlarda, tüm zaman çizgilerinde artık en büyük ve en yüksek iyiliğime hizmet etmeyen her şeyi isteyerek bıraktım. Unutulmaktan, sevdiklerimin kalplerinde iz bırakamayacağım korkularımı ve onları besleyen kodlarımı serbest bırakıyorum. Acıya eşlik eden düşüncelerimi ve bazı düşüncelerime eşlik eden acıyı fark ediyorum. Bu farkındalık kendimi daha fazla acıyı sürdürmekten uzak tutmama yardımcı oluyor. Çünkü iyileşmek için buradayım. Aşk önündeki engelleri kaldırdığımda bana gelir. Bir sonraki büyük maceramın giriş noktasını çoktan seçtim. Ve şimdi labirentin ilk birkaç adımındayım. Geri dönüp yeniden başlamak istesem bile giriş gizemli bir şekilde büyüdü ve tek yapabileceğim ilerlemek. Sürekli olarak bana akan bolluk ve fırsatlar dizisini görmemi engelleyen tüm inançları, kişileri ve durumları salıveriyorum. Şimdi onu almaya ve arzuladığım her şeyin bana gelmesine izin vermeye hazırım.
Hayatım güzel ve sadece daha da iyiye gidiyor. İşler her zaman benim lehime işliyor. Ben lüksle dolu bir hayata layığım. Arzularımla uyum sağlamamı engelleyen, tüm kendimi sabote eden fikir ve davranışları bırakıyorum. Zihnim dirençsiz ve tüm olasılıklara açık. Hayatımda yeni bir bolluk ve pozitiflik döngüsüne başlamaya hazırım. Vizyonumu ve niyetlerimi arzu ettiğim gerçekliği yaratmaya odaklıyorum. Kalbimi bana sevgi, neşe, bolluk ve büyüme getiren umut verici fırsatlara açıyorum. Yüce Tanrı'nın iyileştirici, şifa dolu enerjisini kabul ediyorum. İç ve dış benliğime bolluk tohumları ekiyorum. Bu hayatta arzuladığım her şeyi elde etme yeteneğimi kucaklıyorum. Motive oldum, odaklandım ve hayatımda olmasını istediğim, düşündüğüm her şey gerçekleşiyor. Çok şükür. Evrenin sevgi dolu iradesi ve bolluğu ile uyumluyum. Çok şükür. Beni engelleyen olumsuz anlatıları bırakıyorum. Destekleniyorum. İstediğim her şeyi yapabilir ve tezahür ettirebilirim. Çok şükür. Hayatıma giren bolluğu ve yeniliği kucaklıyorum. Bugün minnettarım. Tam olarak hayatta olmam gereken yerdeyim. Çok şükür. Her günde hedeflerime yönelik ilham verici eylemlerde bulunuyorum. Kendimi seviyorum ve saygı duyuyorum. Yolculuğuma güveniyorum. Çok şükür.